Evet arkadaşlar, bu videomuzda H P Officejet altı bin beş yüz A Plus model e, yazıcımızın vermiş olduğu bir hatayı göstereceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi mürekkep sistemi başarısız. Altta da hata kodu yazıyor. X sıfır X C on dokuz A çift sıfır yirmi diye. Bu hata cihazımızın içerisindeki baskı kafası dediğimiz e, parçasından kaynaklanıyor. O baskı kafası zamanla bozuluyor, problem çıkartıyor. E, ya da e, oksitlendiğinden dolayı da yapabiliyor. Onun için şimdi bu hatanın çözümüne bakacağız. Öncelikle kapağımızı açıyoruz. Baskı kafasını yerinden çıkaracağız. Şuradan kartuşlarımızı çıkartıyoruz. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz mandal var. Mandalı yukarı doğru kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra şuradan tutup baskı kafasını yerinden çıkartıyoruz. Şimdi baskı kafası dediğimiz aparatımız bu. Bu baskı kafasında şuradaki görmüş olduğunuz e, küçük levhalar oksitlenmiş olabilir. İletişim hatası olabilir. Ondan kaynaklı e, çalışmıyor, hata vere olabilir. Ya da tam o baskı kafasının e, oturduğu yerde karşıdaki görmüş olduğunuz şu levhalar, bunlar oksitlenmiştir. Bundan dolayı da iletişim hatasından dolayı da bu problem veriyor olabilir. Şimdi bunun e, birkaç yöntem var. Onlara başlıyoruz. Evet, şimdi birinci yöntemimiz e, bu üzerindeki oksiti almak için şu şekilde gördüğünüz gibi normal silgi kullanacağız. Bu silgiyle şu şekilde şuradaki görmüş olduğumuz levhalarımızı parlatacağız. Eğer üzerinde herhangi bir oksitlenme varsa oksitlenmeyi gidereceğiz. Evet, bu şekilde baskı kafasını silgiyle oksitlenmesini aldık. Elimizle falan çok temas etmemeye dikkat edelim. Çünkü statik elektrikle bozulabilir.
Ve daha sonrasında cihazımızın içerisindeki karşılığında bulunan şuradaki parçamız. Orada oksitlenmiş olabilir. Orayı da şu şekilde fazla bastırmadan temizliyoruz. Temizledikten sonra üzerinde silginin atığı kalmasın, ona dikkat edin. Evet, şimdi takıp deneyelim. Evet, kartuşlarımızı da taktık. Şimdi tekrar cihazı kapatıp açacağız.